Hepinize merhaba arkadaşlar. Drone'un kutu açılımını yapmıştık. Şu an videosunu çekiyoruz. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Çanta aldım. Telefonumuz da burada. Şu an hazırlanıyor arkadaşlar. Kutu açılımını beraber yaptığım arkadaşım hazırlıyor. Şuradan drone'u da ben çıkartayım bari. Şöyle arkadaşlar. Koyduk. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce kumandamıza böyle bağladık. Şu kabloyu unuttum. Buradan Mini 4K'yı seçiyoruz. Kumandayı da açıyoruz. Sonra buradan arkadaşlar kanatlarını açıyoruz drone'umuzun. Bir alttan bir üstten. İlk önce şunu açarsanız daha iyi olur. Zaten açarsanız alt taraftaki açılmıyor. Diğer tarafını da açıyoruz arkadaşlar. Bir de sakın arkadaşlar, sakın ama sakın gimbal koruyucuyu çıkarmadan drone'u başlatmayın. Yoksa gimbal sıkışıyor ve en pahalı yeri gimbal arkadaşlar. Tamam. Sakin birazcık. Drone'u şimdi açıyoruz.
Neyse bir şey olmadı ya. Bak.
Arkadaşlar kediler burada 1v1 atıyordu. Bakın atıyorlar hala. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, gimbal koruyucumuzu çıkardık. Nerede? Heh. Burada arkadaşlar böyle bir plastik. Altındaki düğmeye bir uzun bir kısa basıyoruz. Zaten şu an gimbal oynayacak şu an. Bakın pervaneler oynadı. Gimbal da böyle oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şunları açsak, pervaneleri açsak daha iyi olur.
Bağlandım.
Bir de burada bağlanma var arkadaşlar. Go fly diyeceksiniz. Direkt bağlanıyor arkadaşlar. İşte kameramız burada gözüküyor. Şu arkadaşlar şu an beni çekiyor. Arkadaşlar rüzgar şu an çok belli olmuyor ama biraz yani bir duruyor bir esiyor. Siz anlarsınız. Şuradan şöyle şu bitkiden daha iyi olacak. Şu var. Ağaçta bakın birazcık şey oluyor, savruluyor. Arkadaşlar bakın böyle kedilere dikkat edin. Bunlar içimizden geçebilir, drone'un içinden geçebilir. Az önce az kalsın oynuyordu arkadaşlar. Az kalsın drone ile oynuyordu. Drone'umuz gidiyordu. Burada arkadaşlar drone'umuz. Yani çok rahat kediler erişebilir. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Bakın drone'la ilk önce motorları çalışıyor arkadaşlar. Sonra buradan ara gaz verebiliyorsunuz isterseniz. Sonra böyle uçtu arkadaşlar. Rüzgara bakın. Şu an deli gibi rüzgar esiyor şu an arkadaşlar. Rüzgara karşı bayağı dayanıklı. Baksanıza. Bayağı stabil çalışıyor arkadaşlar. Kamera da böyle. Bu bir de arkadaşlar Türkiye'deki en detaylı DJI mini 4K drone incelemesi olabilir. Şöyle bak, 4K yazıyor arkadaşlar zaten. Bayağı stabil bir cihaz. Birazcık daha kaldırır mısın? Bakın arkadaşlar altında sensör var. Şu an gözükmüyor, karanlık düşüyor. Heh, elinizi getirdiğiniz zaman böyle kaldırıyor arkadaşlar.
Arkasında zaten bir tane ışık var arkadaşlar şurada. Arkadaşlar bakın, görmüş olduğunuz üzere elim çarptı. Görmüş olduğunuz üzere şu tarafta uydu var arkadaşlar. Bu ona şey almadan bunu, yani bu uydu bağlantısı on olmadan asla uçurmayın arkadaşlar. Çok sıkıntıya giriyor. O yüzden bekleyin. Arkadaşlar dediğim gibi 20 uydu bulmadan, ay 10 uydu bulmadan çalıştırmayın diyorum. Ve bu kadar bayağı yükseğe çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şu an sinematik moddayım. Bu arkadaş, bu normal mod. Bu da spor modu arkadaşlar. Arada bayağı fark oluyor. Bir de bakın normal mod bu kadar hızlı arkadaşlar. Sinematik mod en iyisi bence. Yeni başlayanlar sinematik modda kullansın bence arkadaşlar. Şöyle buraya çevireyim de. Normal moda alacağım. Bir sinematik modda bu kadar arkadaşlar. Normal modda burada. Bakın gimbal o kadar stabilize çalışıyor ki drone'la. Hiçbir şekilde görüntüyü oynatmıyor arkadaşlar. Normal moda aldım. Normal mod bu kadar hızlı. Sinematiğe aldım arkadaşlar. Bu nedir? Arkadaşlar şu tuşu bilmiyorduk. Fotoğraf çekiyor zannetmiştik. Ama bu bir videodan fotoğrafa geçiriyormuş. Şu an videoda arkadaşlar. Bakın fotoğraf oldu. Burada 5 saat aramak yerine bu şeylerde arkadaşlar, modları, fotoğraf ile şey modunu aramak yerine buradan direkt değiştirebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği varmış bu tuşun arkadaşlar. Gayet güzel bence.